Bugün e, konumuz izdüşüm düzlemi değiştirme. İzdüşüm düzlemi değiştirme işlemini genellikle yine gerçekbüyüklük problemlerinde kullanabiliriz. Aslında bir cisme farklı bir bakış açısıyla, farklı bir yönden bakma gibi çok basit bir şekilde tanımlayabiliriz. X ekseninin ya da Y ekseninin yerini değiştirerek e, bu işlemi yapıyoruz. Mesela burası P bir, burası P iki ise X ve Z eksenleri, burası da Y ekseni ise ne yapabiliriz? Biz bu düşey izdüşüm düzleminin konumunu değiştirebiliriz. Mesela düşey izdüşüm düzleminde x ekseninin yönü bu şekilde değil de biz bunu şöyle bir konuma getirebiliriz. Burada bir nesne olduğunu düşündüğümüzde nesneye buradan bakmak yerine bu sefer yeni çizdiğimiz izdüşüm düzlemine dik doğrultuda bir bakış açısıyla bakmak durumunda kalıyoruz. Bu da mesela özel bir düzlem değilse bu düzlemi özel bir düzlem haline getirmemizi sağlayabilir ve gerçekbüyüklük problemlerini daha kolay bir şekilde çözmemizi sağlayabilir. Peki epür düzeninde bunu nasıl ifade ederiz? X eksenimiz, normalde biz x ekseninin yanına sayılar yazmayız ama x ekseni burası P bir, burası P iki olduğuna göre x bir iki eksenini ifade eder bize. Yeni bir izdüşüm ekseni geçirdiğimiz zaman bu düzlemin ekseni bu ise biz hangi izdüşümü sabit tuttuysak, mesela biz plan izdüşümü P biri sabit tutup yeni bir izdüşümü düşeye çizeceksek o zaman sabit olan yine aynı rakam kalacaktır. Değişen ise yeni bir rakamla adlandırılacak. Yani x bir üç ekseni. Yani x bir üç eksenine göre yeni bir izdüşüm oluşturacağız. Bu durumda bir P noktasından söz edecek olursak bu P noktasının yatay izdüşümü P bir üssü ise P iki üssü P iki üzerindeki P iki üssü burada ise P üç yani yeni çizdiğimiz izdüşüm eksenimiz kırmızıyla çizilen izdüşüme dik gönderdiğimde burada oluşan P üç ise bu noktada oluşacaktır. O zaman ben normalde burada bir P noktası tanımladıysam P bir üssü ise bu. P iki üssü burada ise yeni çizdiğim eksene baktığımda bu P noktasının yüksekliği bakış yönümü değiştirsem de değişir mi? Yani şuradakine bakarsak P noktasına bu yönden de baksam, bu yönden de baksam Z mesafesinde herhangi bir değişiklik olur mu? Olmayacaktır. Bu nedenle de P birin x bir iki ekseninden yüksekliği Z P ise yine x bir üç ekseninden itibaren de Z P mesafesini alarak P üç üssünü buluruz. Burada biz ne yaptık? Düşey izdüşüm düzlemini değiştirdik. Düşey izdüşüm düzlemini değiştirme.
Bazen yatay izdüşüm düzlemini de değiştirmek durumunda kalabiliriz. Yatay izdüşüm düzlemini değiştirirken de yine izdüşüm eksenlerini farklı bir bakış yönünden çizelim. Burası x ekseni olduğunu düşünürsek x bir iki ekseni P bir ve P iki. Bu sefer x eksenimizi şu şekilde çeviriyorum. Yani P iki sabit kalıyor. P biri değiştirmem gerek. O zaman P biri yeni oluşturduğum düzlem bu şekilde. Yeni bir P üç oluşturdum. O zaman ne olacak? X iki sabit kaldığı için x birin yerine üç gelecek. Eksene baktığımızda da burası x bir iki idi. Şimdi ne yapıyorum? Yeni bir eksen geçiriyorum. Herhangi bir yönde olabilir bu. Yeni geçirdiğim eksende x iki sabit bırakıldığı için üç. X üç iki ekseni olarak adlandırabiliriz bunu da. Yine burada bir P noktasından söz edecek olursak, burada bir P iki üssü var, varsa bu P iki üssü şöyle bir noktada P bir üssü ise gerçek P noktasının yeri burasıdır P. Şimdi yeni çizeceğimiz eksene göre buna dik doğrultuda baktığımızda bu sefer P üç üssü böyle bir noktada meydana gelecektir. Epür düzeninde de bunu aynı şekilde yapalım. Bu P bir üssü, P iki üssü burası olduğunu düşünelim. Şimdi P iki üssünü sabit bıraktık. P iki üssünden yeni eksene dik doğrultu. Bu eksenden itibaren alacağım mesafe. Yine baktığımız gibi burada hangi mesafeyi taşımamız gerekiyor? Y mesafesini taşımamız gerekiyor. Ve Y mesafesi aslında bir önceki eksenimiz, yani x bir iki eksenindeki Y mesafesini yeni eksenden itibaren alıyorum. Y P mesafesini yeni eksenden itibaren alıyorum ve P üç üssünü buluyorum. Bazı durumlarda izdüşüm düzlemini birden fazla defa değiştirmek gerekebilir. x bir iki, burada bir A noktası varsayalım. A bir üssü, A iki üssü. Şimdi ilk izdüşüm düzlemi değiştirme işleminde mesela biz x bir, P biri sabit tutup P ikiyi değiştirdiğimizi düşünelim. x biri sabit tuttum, üç. Peki bunu çizerken, yeni izdüşümü çizerken ne yapıyorum? bir sabit kaldığına göre A bir üssü sabit kalıyor ve A bir üssünden yeni eksene bir dik çizdim. Buradan alacağım mesafe hangi koordinattı? Bir önceki eksendeki Z mesafesi, Z A mesafesini buraya taşıyorum. Buradan Z A mesafesini aldım ve neyi buldum? A üç üssünü buldum. Şimdi yeni bir izdüşüm çizmek istiyorum.
Bu çizdiğim şuradaki A üç üssü. A üç üssünü sabit tutup yeni bir eksen geçirmek istiyorum. Bu sefer de diyelim ki şöyle bir eksen geçirdiğimizi düşünelim. Tamamen rastgele. A üç üssü burası nedir? Düşey bir iz düşüm. O zaman x'in yönü ne taraf olacak? Her zaman baktığımızda x bir iki alt taraf yatay, üst taraf düşey. Buraya bakıyorum. Burası yatay, burası düşey. Şimdi burası düşey, burası yatay olacağına göre x buraya geldi. X. Burası kaçıncı iz düşümdü? Üçüncü iz düşüm. Yeni çizeceğimiz düşüm yeni bir sayıyla adlandırılacak. X dört üç eksenine göre. Bu sefer ne yapıyorum? Yine bu eksene dik çizdim. Buradaki mesafenin hiçbir önemi yok. Yeni çizeceğim mesafe önemli. Şimdi burada dikkat etmenizi istiyorum. İlk başta verilen A, X, Y, Z koordinatlarının dışında bir koordinat oluşmalı burada. Şimdi bir önceki eksenimize bakacağım. X dört üç ekseninden önce X bir üç ekseni var. X bir üç ekseninde normalde burada hangi mesafeyi alıyorum? Yeni bir yatay iz düşüm çizdiğime göre Y mesafesini. Ama ilk baştaki Y mesafesi şurasıydı. Burayı değil. İkinci eksende x bir üçe göre Y mesafesi neresidir? Şurasıdır. Bu mesafeyi getiriyorum ve şuraya taşıyorum. Yeni bulduğum nokta ise A dört üstü noktası olacak. Yani bu tür problemlerde hangi eksen, bir önceki eksene hep bakmamız gerek. Bunu unutmayalım. Zaten bir cisim olduğunda cismin görünüşümü, planımı buradan çok daha kolay bir şekilde çıkarabiliriz. Evet, gerçek büyüklük problemlerinde kullandığımızı söyledik. Tabii ki bir doğrunun gerçek büyüklüğünde çok basit bir yöntem olmayabilir ama özellikle cisimlerde çok pratik. Ama yöntemi anlamak adına bir doğrudan başlayalım. Şimdi x bir iki ekseni dedik. Burada amacımız bu doğru herhangi bir doğru. Burada biz doğruyu özel doğru konumuna getirmeye çalışıyoruz. Özel doğruda iz düşümlerden birinde eksene paralel olması gerektiğini biliyoruz. O zaman yeni geçireceğimiz eksen bu doğrunun iz düşümlerinden birine paralel olmalı. Mesela A bir üssü B bir üssüne paralel konumda yeni bir eksen geçirsem. A bir üssü B bir üssü yatay iz düşüm. Burası yatay, yeni çizeceğim düşey olacak. Yani şurası yatay, burası ise düşey iz düşüm olacak. Normalde x bir iki ekseninde düşey ve yatay olduğunu biliyoruz. E, yatay altta düşey üstte olmasına göre x'in yönü neresi olmalı? Alt taraf olmalı. Alt. X şöyle çevirdiğimizi düşünürseniz burası bir, birinci, burası ise yeni çizeceğimiz düşüm üç. X bir üç ekseni bu şekilde oldu. Şimdi buradan önce eksene dik çizdim. Eksenden itibaren hangi mesafeleri taşımam gerek? Z A mesafesini buraya, Z B mesafesini ise buraya taşımam gerekir. Ve B üç üssü A üç üssü aynı zamanda A sıfır B sıfırdır. Yani A B doğrusunun gerçek uzunluğunu verir bize. Gerçek boy diyebiliriz. Aynı zamanda A B doğrusunun yatay eğim açısı bulunması isteniyorsa işte A B doğrusunun yatay eğim açısını da burada görebiliriz. Yatay eğim açısını da burada gördük. Şimdi biz bu doğruyu ne doğrusu konumuna getirdik? Yani tamamen şöyle çevirdiğimizi düşünürsek, eksenimiz böyle, ilk çizdiğimizi yok kabul edersek, yatay iz düşümde x eksenine paralel, düşey iz düşümde gerçek büyüklüğünde görünen doğruya ne doğrusu diyorduk? Alın doğrusu adını veriyorduk. Yani burada alın doğrusu konumuna geldi. Yine iz düşümlerden biraz önce yatay iz düşümü sabit bırakmıştık. Bu sefer düşey iz düşümü sabit bırakarak yeni bir iz düşüm düzlemi geçirelim. Düşey iz düşüm sabit kaldığında doğrunun iz düşümüne paralel konumda yeni bir iz düşüm geçireceğiz. Bunu bu tarafa da geçirebilirim. Hiç konumu önemli değil. Konumu değişirse sadece x'in yönü değişecektir. Onu dikkat edelim. Mesafesi de hiç önemli değil. Kağıdımızdaki alanın yeterliğine göre hareket edebiliriz. Şimdi önce x'in yönüne karar verelim. Düşey iz düşüm sabit, burası yatay iz düşüm olacak. Düşey yatay olduğuna göre buradaki konumu düşünelim. Düşey yatay. Burada ise düşey yatay. Tam tersi değil mi? O zaman x yönü bu taraf. Peki x, burası düşey iz düşüm olduğuna göre sabit kaldı iki. Yeni geçireceğimiz düşüm üç. X üç iki eksenine göre yeni bir iz düşüm çiziyorum. Hangi mesafeyi alacağım? Burası önemli değil dedik. Eksenden itibaren bir önceki eksendeki y mesafesini buraya taşıyorum. Y A, Y B. Burası A üç üssü, aynı zamanda A sıfır, B üç üssü, aynı zamanda B sıfır ve gerçek büyüklük. Peki burada hangi doğru konumuna geldi? Bakıyoruz, X'e göre çevirelim. Şöyle çevirdiğimizde düşey iz düşümde x eksenine paralel, yatay iz düşümde ise gerçek büyüklüğünde. Burada da bir yatay doğru, yani birinci esas doğru konumuna geldi. Peki hangi açıyı görebiliriz burada? Yatay eğim açısı değil, çünkü yatay doğrunun yatay eğim açısı sıfırdır. Düşey eğim açısı, yani şurası bize düşey iz düşümle arasındaki açıyı, yani alfa iki açısını verecektir. O zaman biz burada doğruyu yatay doğru konumuna getirdik ve bu şekilde gerçek büyüklüğünü bulduk. Başta söylediğim gibi tabii ki doğruların gerçek büyüklüğünün bulunmasında bu yöntem çok pratik olmayacaktır. Çünkü biz mesela böyle bir doğruda ne yapabiliyoruz?
Zaten eksene paralel bir doğrultu geçirip herhangi bir yerde şu uzunluğu buraya taşıdığımızda yine buraya geliyorduk ve A noktasını bu hizaya taşıdığımızda gerçek büyüklüğünü bulabiliyorduk. Bir eksen etrafında döndürebiliyorduk. Ya da kendi içerisinde buraya bir yatırma işlemi yapabiliyorduk, değil mi? B noktasının yüksekliğini ve A noktasının yüksekliğini alıp buraya bir yatırma işlemi yaparak da basit bir şekilde gerçek büyüklüğünü bulabiliyoruz.